Ama bir şeyi iyi kavramamız lazım. Sizin şu anda öyle bir cumhurbaşkanınız var ki savaşım, benim biliyorsunuz en büyük savaşım faizledir. En büyük düşmanım faizdir. Ve şu anda yine faizi on ikiye kadar düşürdük. Yeter mi? Yetmez. Bunun daha da inmesi lazım. Şu anda Halkbank Genel Müdürü karşımda duruyor. Ve Merkez Bankamızda bunları konuştuk, konuşuyoruz. Şimdi önümüzdeki para politikası kurulları toplantılarında bunun daha da inmesinin gereğini telkin ediyorum. Tabii aramızda maalesef faiz politikasını, yüksek faizi savunanlar yok mu? Var. Buna başta muhalefet olmak üzere onlar da bunu savunuyorlar. Ama Cumhurbaşkanınız yüksek faizi savunmuyor. Tam aksine düşük faizi savunan bir politika gidiyor. Burada enflasyonla bir mücadelemiz var. İnşallah yılbaşından sonra ben bu enflasyonun da düşük faizle ineceğine inanıyorum ve bunu savunuyorum. Değerli kardeşlerim, yatırım kredilerinde de ben diyorum ki siz kamu bankalarının kapısını aşındırın. Özel sektör bankaları ne yapar ne eder onu bilmem. Ama kamu bankalarına talimatım var. O da nedir?